Hayırlı uğurlu olsun dileklerimizle Sayın Bakanımızın talimatıyla Çekmeköy, Eyüp, Fatih Sultanbeyli ve işte okullarımızın ilk betonu dökülüyor efendim. Butonlara basabiliriz.
Mutlu bir gün bizim için. Ee, yıllardır e, ihtiyacı olan, Göktürk semtimizin ihtiyacı olan ilkokulumuzu belediye başkanımızın üstün e, gayretiyle, desteğiyle e, bugün temelini atarak inşallah e, eğitim öğretime yetişecek şekilde hizmete alacağız. Çok çok modern bir okul olacak. E, otuz iki derslikli, içinde e, beden eğitimi salonunun, işte müzik, resim ve kültür sanatla alakalı tüm atölyelerin olduğu e, çok güzel bir okul olacak. Eyüp Sultan'a hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah birlikte açılışını yapmak da nasip olur.
Bugün Göktürk'teyiz. Ee, ilk okulumuzun temelini attık. Daha nice okulları temelini atacağız inşallah. Ee, tabii bu ilk temelimiz değil. Ee, kreş temeli attık, tamamladık. Ee, havuzlarımız, e, iki havuzumuz tamamlanmak üzere. Spor salonlarımız e, devam ediyor. Ee, bu da ilk okulumuz oldu. Şu anda hazırladığımız Yeşilpınar'da da e, bir okulumuz var. Onun da çok kısa zamanda inşallah temellerini atacağız. Eyüp Sultan'a hizmete e, devam.